Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Tohumdan reyhan fidesi nasıl yapılır onu göstermek istiyorum. Bunlar benim reyhan tohumlarım. Bu tohumları kendi yetiştirdiğim reyhanlardan geçen yaz almıştım, kurutmuştum. Böyle zarfın içinde saklamıştım. Şimdi bunları ekmek istiyorum. Fide yapacağım. Şöyle ben saksı yoksa pet şişeleri, 5 litrelik pet şişelerin üstünü kesip yanlarından ve altından delikler açıp toprağı sıkıca doldurup bastırıyorum iyice toprağı. Daha sonra üzerine ekim yapıyorum. Buradan da reyhan fidelerimi taşıyacağım sonra. Şöyle her yere eşit gelecek şekilde reyhan tohumlarımı serpiyorum. Bakın şunlar reyhan tohumları, çok küçük. Böyle kahverengimsi, morumsu rengi var ve çok güzel kokuyor. Her yere eşit gelecek şekilde ekiyorum. Bütün tohumlarımı ekmiyorum. Mutlaka yedek tohum ayırıyorum. Çünkü bunların başına bir iş gelirse yedekte tohumum olmalı. Çok sayıda zaten reyhan tohumu almıştım. Reyhanı ben farklı bir teknikle keserek kışa kadar reyhan kullanıyorum, reyhan fidemi. Ve reyhan fidelerimden tohum da yapıyorum. Kanalımda reyhandan nasıl tohum alınır videolarım da var. Şimdi tohumlar çok küçük olduğu için üzerine çok az toprak örtüyorum. Eğer toprağı çok kalın olursa tohumlarımız çıkmaz. Böyle 2-3 milim olacak şekilde örtmeye çalışıyorum. Saksı toprağı kullanıyorum. Üzerine örttüğüm toprak yine saksı toprağı. İyi yanmış çiftlik gübresi varsa onunla da kapak yapılabilir üzerine. Çok az şöyle atıyorum ve sulayacağım daha sonra. Her gün sulayarak, toprağını nemli tutarak çimlenmesini sağlayacağım. Şöyle yağmurlama suluyorum. Birkaç aşamada sulayacağım. Toprak çok kuru olduğu için eğer şimdi çok sularsam tohumlar yüzeyde kalabilir. Bunlar da geçen yıl yapmış olduğum reyhan fidelerimin ürünleri, görüyorsunuz. Yerim de yok fazla. Sebzeliğim çok küçük. Sebzeliğimin kenarlarına ekiyorum. Çok da güzel oluyorlar hepsi birlikte. Reyhan çok faydalı, karaciğeri temizler. Reyhanla saçlarımı da boyuyorum. Gerçekten muhteşem bir şey. Mutlaka siz de yetiştirmiş olduğunuz her türlü sebzeden tohum alın. Bunlar da fesleğenlerim. Henüz fesleğen tohumlarımı ekemedim yoğunluktan. Onları da ekeceğim. Fesleğenden de yine tohum alıyorum kendim. Eğer kendi tohumlarımızı ürettiğimiz sebzelerden almazsak o zaman ata tohumlarımızı kaybedebiliriz. Zaten birçok tohum hibrit olmuş. Hibrit tohumlardan üretilen fideler tohum yapmaz. O yüzden böyle sağlıklı organik tohumlarımız varsa mutlaka tohum yapalım. Soğan tohumu ve fesleğen tohumunu görüyorsunuz. Bol mahsulleriniz olsun. Hoşça kalın.